Öndeki arkadaşlar da
Kıymetli kardeşlerim, Sayın Valim, Sayın Genel Müdürüm, çok kıymetli milletvekilim, değerli Müslümanlar, bugün burada çok güzel bir mescidimizin, İsfahani Mescidimizin açılışında bir aradayız. Cenab-ı Hak bu mescidimizin cemaatini eksik eylemesin inşallah. Bugün burada yaklaşık yarım asır sonra, belki yarım asırdan da fazla, ilk defa tamir edilmiş ve e, ibadete açılmış durumdadır. Ben bu vesileyle Vakıflar e, Genel Müdürümüze çok teşekkür ediyorum. Hakikaten muhteşem e, bir şekilde tamir edilmiş, aslına uygun bir şekilde, ecdadımıza uygun bir şekilde gayet güzel tamir edilmiş ve bugün ibadete açıyoruz. Cenab-ı Hak emeği geçen herkesten razı olsun. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttakin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim bi bereketil Kur'anil azim. İlahi ya Rabbi, bu mübarek cuma günü, cuma namazımızı kıldıktan sonra ellerimizi sana açtık, dua ediyoruz. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Cuma öncesi hocalarımızın okumuş olduğu Kur'an-ı Azimuşşan'dan hasıl olan sevabı, evvelen bizzat hulasa-i kainat, iki cihan serveri, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimizin mübarek, münevver, mutahhar, aziz ruhu tayyibelerini hediye eyledik. Kabul eyle ya Rabbi. Ve hasaten bu mescidi, İsfahani Mescidini ilk önce yapan İsfahani Hazretlerinden itibaren Tarih içerisinde, zaman içerisinde tamiratını yapan ve bugün bu hale getiren kardeşlerimizin bütün geçmişlerinin ruhlarını hediye eyledik, kabul eyle ya Rabbi. Ruhlarını meleği alada ferahnak eyle ya Rabbi. Bu mescidi milletimiz için, şehrimiz için, İslam alemi için hayırlı eyle ya Rabbi. Hayırlara vesile eyle ya Rabbi. Cemaatini bol eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, dünyada bir Allah için, Allah rızası için mescit yapanlara Allah cennette karşılığını verecektir buyuruyor. İlahi ya Rabbi, bu mescidi ve bunun gibi nice camiler, mescitler yapan kulların var. Bu müjdeden onları, onların istifade etmesini nasip eyle ya Rabbi. Sen buyuruyorsun ki innema ya'muru mesacidallahi men amene billahi vel yevmil ahir ila ahiril ayet. Allah'ın mescitlerini, camileri Allah'a inanan, namazlarını kılan, ahirete inanan ve Allah'tan başkasından korkmayan kimseler imar ederler buyuruyorsun. İlahi ya Rabbi, bu müjdeden bizlerin de faydalanmamızı bizlere, bütün Müslümanlara nasip eyle ya Rabbi. Kâffeye ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhlarının şad olması için, Allah rızası için El Fatiha. İsfahani Mescidimizin açılışını hep birlikte gerçekleştiriyoruz. Rabbim hayırlı uğurlu eylesin. Bismillahirrahmanirrahim.